Projemiz tamamlandı. Şu anda hem satış aşamasında bir kısmı satıldı. Bize de düşen burada daireler var. Ve biz şu ana kadar 11 tanesinden yaklaşık 75 milyonun üzerinde bir gelir elde ettik. Bunu neden söylüyorum? Göreve geldiğimizden bu yana Vadi İzmit konutları, Vadi İzmit konutları diye diye AK Partili arkadaşlar işte biz size bir sürü konut bıraktık, biz size bir sürü ev bıraktık, işte siz bunları sattınız, bir dünya para elde ettiniz falan diyerek sanki böyle trilyonlar ve harika proje bırakmış gibi anlatıp anlatıp durdular. Oradan bize 115 civarında daire kalmıştı. Ama biliyor musunuz o daireleri biz o kadar zorluklarla sattık ki kaç kere ihaleye çıktık, reklamlar yaptık, mesajlar attık, sosyal medyalardan yayınladık. Ona rağmen birkaç tur ihale satış ihalesi yapmak zorunda kaldık. Ve sonucunda o 115 dairenin bize getirisi 70 milyon civarında oldu. 11 dairenin, yani yaptırdığımız projeden o kadar nitelikli bir proje ki 11 dairenin bize getirisi 75 milyondu. Belediyemize gelir elde ettik. Ama AK Parti'den bize bırakılan 150 küsur, 115 dairenin bize getirisi 70 milyon oldu ne yazık ki. Dolayısıyla artık AK Partili arkadaşlara da diyeyim, bu bahsi kapatalım. Artık herhalde kapatırsınız diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi böyle katrilyonlar bırakmadınız bize. Devasa gelir kaynakları bırakmadınız ne yazık ki.